Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Kıymetli izleyenler, Yunanistan'da Türk bayrağının yakılmasına tepki gösteren MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Selanik'te Türk bayrağını alçakça ateşe verecek kadar gözlerini kan ve nefret bürümüş olan Yunan faşistlerinin sıradan Bizans artıklarından başka bir özellikleri olmadığı da bizim nazarımızda açık bir gerçektir. Yunanistan'ın bu tutumu ne istikrara, ne huzura ne de barışa hizmettir. Türkiye bunun hesabını muhakkak soracaktır ifadelerini kullandı. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Ayasofya Kebir Camii Şerifi'nin ibadete açılması münasebetiyle Müslümanın mabediyle, caminin cemaatiyle kucaklaşmasını ağır mağduriyet olarak görenler yanlışa gömülmekle kalmamışlar, altından kalkamayacakları bir hesap hatası yapmışlardır diye konuştu.